Arkadaşlar merhaba. Bu dizelerdeki ses olayları aşağıdaki seçeneklerin hangisinde örneklenmiştir? Öncelikle ses olaylarımıza bakalım. Uykularından sözcüğümüzün kökü uyumak. Uyumak bir fiil. Uyku olunca fiilden neye dönüşür? İsme dönüşür. Uyumaktan uyku oldu ve buradaki u ne oldu? Düştü. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Ünlü düşmesi. Bir de şurada bir ses olayı var. Baştan. Arkadaşlar kelimemiz baş ve baştan olmuş. Bunu bir açıklayalım. Bir kelime fıstıkçı Şahap dediğimiz ünsüzlerden biriyle bitip Ç, T, K ünsüzlerinden biriyle başlayan bir ek alırsa, fıstıkçı Şahap'la bitip Ç, T, K ünsüzlerinden biriyle başlayan bir ek alırsa buna ünsüz benzeşmesi veya ünsüz sertleşmesi deriz. Arkadaşlar baş fıstıkçı Şahap'ın Ş'siyle bitmiş. Daha sonra Ç, T, K'den biriyle başlayan, bu ünsüzlerden biriyle başlayan bir ek almış. Bunun adı ne oldu? Ünsüz benzeşmesi veya ünsüz sertleşmesi. Bu iki ses olayını arıyoruz. Bakalım A'ya. Yahya Kemal şiirdeki erişilmez başarısını gelenekten beslenmesine ve Batı şiirini iyi bilmesine borçludur. Arkadaşlar gelmekten gelenek, sonra ismin den halini almış ve gelenekten olmuş. Şimdi gelenek sözcüğü fıstıkçı Şahap'la bitmiş K ile ve Ç, T, K ile başlayan ek almış. Burada benzeşme var arkadaşlar, yani sertleşme var. Beslenmesine diyor, kelimemiz besi arkadaşlar. Besiden beslemek olunca veya daha sonra beslenmek olmuş. Besiden beslemek olunca buradaki i ünlüsü düşmüş. Bu da ünlü düşmesi arkadaşlar. Buna da düşme dedik. Bizim cevabımız ne oldu? A seçeneği oldu. Diğerlerine de bakalım. Türk romanının emekleme dönemi Halit Ziya Uşaklıgil'in eserleri sayesinde son bulmuştur. Arkadaşlar sadece bulmuş fiiline dır geldi, tıra dönüştü. Fıstıkçı Şahap, yani benzeşme var ama bir tane ses olayı var. Ünlü düşmesi yok. Yakup Kadri'nin Kiralık Konak adlı romanında 3 neslin çatışmasına şahit olursunuz. Arkadaşlar nesil sözcüğüne in tamlayan ekini getirdik. Buradaki i ne oldu? Düştü ama sadece ünlü düşmesi. Serbest nazmın Türk şiirinde yerleşmesini sağlayan kişilerin başında Nazım Hikmet gelir. Arkadaşlar nazım isim, ünlüyle başlayan ek aldı nazmın. Buradaki ı ne oldu? Düştü ama benzeşme yok. Birinci yeniciler şiirde ölçü, kafiye, redif gibi biçimsel unsurlara karşı çıkmıştır. Bu da çıkmış fiili, çıkmış fiiline dır ekini getirdik, T'ye dönüştü. Çıkmış fıstıkçı Şahap'la bitiyor ve Ç, T, K'den biriyle başlayan ek almış. Burada da benzeşme var. Burada da düşme yok. Yani bizim cevabımız ne oldu? A seçeneği oldu arkadaşlar.